Ya hep bir kriz anı, ya kavga ediyoruz ya da bir olayın içine düşmüşüz ya da...
Öpüştünüz ya da.
Ama şöyle el ele tutuşup hiç yürümedik mesela.
Ya Paris bunun için. Orada bol bol el ele tutuşursunuz. Gönlünü ferah tut. Güzel olacak bence. İnanıyorum ben. İnan sen de.
Ben bu adamı çok seviyorum Derya. Çok.
Belli oluyor. <laughs> Uykun mu kaçtı senin? <laughs>
Gecenin bu saatinde ne oluyor? Ne bu haliniz?
Nihat Bey, Yiğit'in galeri bir gelmen lazım. Çok acil.
Lan gecenin bu saatinde ne böyle bu kadar önemli olan beni uyandıracak kadar ha? Eşref'e söyleyin halleder o. Allah Allah, eski köye yeni adet.
Eşref abi gelemez. Nihat Bey.
Gevelemeyin lan ağzınızda. Ne oldu Eşref'e bir şey mi oldu?
Eşref abi sizlere ömür. Hak rahmetine kavuştu.
Ee, açın da görek bakalım elinizde neler var. Vallahi kusura kalmayacaksınız yani. Misafirsiniz falan ama kağıtta gelince olmuyor. <laughs>
Söyle ciğerim.
Alo. Yılmaz abi. Abimi vurdular.
Ne diyorsun lan sen? Eşref abiyi mi vurdular? Lan kim vurdu?
Nihat'ın adamları vurdu abi.
Lan Yılmaz, ne oldu oğlum gece vakti? Ağzın yüzün bir yana kaydı. Kim arıyor dedim sana.
Ahmet arıyor baba.
Hangi Ahmet?
Eşref abinin Ahmet.
He. Ya kusura kalmayın. Bizim memleketli. Uzaktan da hısım olur. Oğlan kıvıramadı işi, ben bakayım. Ha? Siz dağıtın kağıtları. Ne oluyor lan, ne oluyor oğlum?
Ya baba, çocuk abimi vurdular diyor.
He. Eşref.
He he, Nihat'ın adamları vurdu diyor.
Ya bu Eşref Nihat'ın sağ kolu değil mi? Niye vursun kendi adamları?
Ya vallahi da billahi da öyle dedi. Şurada Balat'ta bir galeridelermiş, neymiş öyle bir yer tarif etti. Olay orada cereyan etmiş.
Yani şimdi bunlar birbirini mi vurmaya başladılar? Şuradan üstüme benim bir şeyler getir. Sen burada misafirlerle kal, anladın mı?
Tamam tamam, baş üstüne baba.
La bu ne la? Sibirya'ya mı gidiyoruz? Şöyle daha hafif bir şeyler versin. Gel gel, soğuktur. Ya iyi ver.
Hadi. Kim yapmış bunu? Yiğit mi?
Yok. Selim'le Eşref abi içerideydi. Çok sonra Ender geldi. Bir beş on dakika sonra da biz girdik. Eşref abi kanlar içinde yatıyordu.
Nasıl olmuş bu? Silah sesi falan duymadınız mı?
Yok abi duymadık. Karnına çok yakından ateş edilmiş. Biz de o an dışarıdaydık.
E gidelim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.